Merhaba, dışarıda tanesi yirmi lira olan su ile harika bir simit hazırlayacağız. Mutlaka sizler denemelisiniz. Yoğurma kabım içerisine iki su bardağı ılık suyumu alıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı kuru maya. Şeker ve maya eriyene kadar karıştıralım. Ardından içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağını ekliyorum. Fazla kullanmanıza gerek yok. Çok az daha karıştırıyorum ve unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Biraz un ilave ettikten sonra da yarım tatlı kaşığı tuz. Tuzu damak tadınıza göre arttırabilirsiniz de. Hamur toparlanana kadar spatula karıştırıyorum ve daha sonra biraz daha un ekleyerek artık hamurumu elimle yoğuracağım. Biraz sert bir hamur olması gerekiyor arkadaşlar poğaça hamurunun. Ben toplamda beş su bardağına yakın un kullandım. Siz yine de kontrol ekleyin ununuzu. Çünkü unun kalitesine göre miktar değişiyor. Sizler buraya kadar izlediyseniz lütfen küçük bir emoji de olsa bırakmayı unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. Fazla zamanınızı almayan çok lezzetli bir simit tarifi oluyor. Sizlere gönül rahatlığıyla denemenizi tavsiye ederim. Hamur toparlanmaya başladı arkadaşlar. Sizlere kıvamını da göstereceğim. Biraz sert bir hamur olması gerekiyor. Ve ortalama yarım saat dinlenmesi yeterli olacaktır. Çok fazla kabarmasına da gerek yok. Hamur kıvamına geldi arkadaşlar. Üzerine streçle kapatıyorum ve kenarda mayalanmaya bırakıyorum. Hamur iki katına çıkacak. Buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum yazmayı unutmayın. Hamurum yeteri kadar dinlendi. Üzerindeki streci kaldırarak hamurumun havasını alıyorum arkadaşlar. Maya kokusu gitmeli. Sizler beni bu videoyla ilk defa izliyorsanız henüz abone değilseniz abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımda birbirinden kolay ve basit tarifleri bulabilirsiniz. Hamurumu tezgahıma aldım ve çok az yoğuruyorum. Hamuru toparlarken isterseniz çok az un serpiştirebilirsiniz. Ben gerek duymadım. Hamurumu şimdi bezlere ayıracağım. Boyutu size bağlı arkadaşlar. Daha ufak veya büyük de hazırlayabilirsiniz. Ben toplamda on parçaya böleceğim. Bu şekilde kesmiş olduğum hamurları beze yapmadan bu şekilde veriyorum ve kenarda bekletiyorum.
Hızlı, basit ve çok lezzetli bu tarifi mutlaka sizler denemelisiniz. İçerisine yumurta kullanmadan, süt, yoğurt kullanmadan harika bir tarif oluyor. Bir tane buzdolabı poşetini ikiye böldüm ve üzerine kapatıyorum. Kenarda on dakika dinlendiriyorum. Bu şekilde mutlaka yapın arkadaşlar, üzeri kurumasın. Artık şeklini vermeye geçebiliriz. Bir tane hamuru aldım ve parmak uçlarımla hamuru uzaltıyorum. Daha sonra bir ileri bir geri olacak şekilde böyle ters yaparak iki ucunu kaldırarak hamurun kendi etrafına dönmesini sağlayarak şeklimizi ortaya çıkartıyoruz. İsterseniz yuvarlakta hazırlayabilirsiniz simiti. Şeklimiz bu arkadaşlar. Diğerlerini aynı şekilde tamamladım. Bir su bardağı kavrulmuş susam, yarım çay bardağı pekmez ve bir çay bardağı suyu karıştırıyorum. Önce pekmez suya, daha sonra da kavrulmuş susamı bulayarak simitlerimizi hazırlıyoruz. Tarifimi deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Sizden sonra izleyen arkadaşlara fikir olur. Hızlı bir şekilde önce pekmezli suya, daha sonra da susama bulayarak fırın tepsime yerleştiriyorum. Tepsi mayasına gerek kalmayan harika bir simit tarifi oluyor. Mutlaka sizler de denemelisiniz arkadaşlar. Gevrek harika bir simit oluyor. Dışarıda aldıklarımız kadar lezzetli ve daha hijyenik oluyor ev ortamında. Hepsini aynı şekilde tamamlıyorum ve önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Simitlerim fırından çıktı. Harika gözüküyor arkadaşlar. Pastanedeki simitlerden daha lezzetli ve daha ekonomik bir simit oldu. Mutlaka sizler de deneyin ve görüşlerinizi bizimle paylaşın lütfen. İç dokusu da bu şekilde. Dışı çıtır çıtır nefis bir tarif. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.